Tüm Franklin sevenlere merhaba. Evli Oyuncu kanalından ben Burak.
Ben Burcu.
Efendim GTA'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok hızlı çekemiyoruz bölümleri, farkındayız. Çünkü bu aralar şahsi işlerimiz, Medipek var la yerde. Anam Last of Us geliyordu aklıma, böyle banyoda manyoda böyle kağıt makas falan toplayasım geliyor. Neyse. Çok yoğun olduğu için gerçek işlerimiz diyeyim. <laughs> Neydi?
<laughs> Gündelik hayattaki işlerimiz.
Ne yapıyor lan bu içeride? Nice and tight'ıydı bilmem nesi. Ablacığım.
Spor yapıyor, spor.
Hakikaten spor yapıyormuş ya.
Spor yapıyor.
Yani öyle şey deyince nice and tight filan. Neyse. Şimdi bazı hassas izleyicilerimiz de şeyden bahsetmiş. Sakıncalı içerik olabileceğinden hemen kısaca ona da değineyim. Yani çok aşırıya kaçan bir şeyler olursa tabii ki sansürleyeceğiz ama sansürden yana değiliz normalde. Artık yaş el vermeyen arkadaşlardan izlememelerini rica edeceğiz ama hani bizim de bir Türk kültürü işte örf ananelerini düşündüğümüz zaman bunları da çok zorlayan içerikler olursa bunları da ya mozaikleriz ya da bulurlarız. Yani bir şekilde bunları çok göstermeyiz. Biz arkasından sadece muhabbetimizi yaparız. Onu dinlersiniz olmazsa. Yani karşılaşmadan çok bir şey söylemek istemiyorum. GTA'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bundan sonra bir düzene oturtmaya çalışacağız. Videoları haftada 3 veya 2. Herhalde 17 yıl ben hesapladım Burcu. Haftada 2 veya 3 çekerek.
Çocuklarımızla beraber.
Evet. Aa, bunun plakası niye şey olmuş ya? Ha, en son kaydetmedik. Gözün kör olmasın. EVOYCU yapmıştım plakayı ama neyse ben sonra tekrar uğraşırım onunla. Şimdi amacımız da şöyle. Biraz grev, birazcık dalga muhabbet efendim. Değil mi? Şu radyoyu kapatalım.
Evet.
Sıkıntı yaratabiliyormuş. Radyo görevini biz göreceğiz. Burcu radyo değiştir diyecek. Ben radyoda şarkı söylemeye çalışacağım. Her zaman yapamayabiliriz ama öyle düşünüyoruz şu anda.
Evet.
İlk olarak o zaman şu abinin görevine gidelim değil mi?
Bir gidelim bakalım.
Bu bizim Ermeni asıllı araba galericisi, işleticisi abimiz. Anam orada bir şey oldu ha millet.
Araba galerisi işleticisi.
EVOY FM.
Pop.
Ney?
<laughs> Pop.
Uslata beş kala elleri doğmuşsun hain. Hain tutuşuyorum vurumu.
Rum rum rock.
Ve sen geçerken sahilden sessizce gemiden kalkar yine hissizce. Sen geçerken.
Bravo.
Dur ya.
Kapatabiliriz artık, duralım.
Kapattım kapattım. Dur şuraya park edeyim dur. Güzel bırakalım arabayı.
İkisinin arasında mı?
Dur güzel bırakalım arabayı. Çocuklara iyi örnek olalım. <laughs>
<laughs>
Abi şu Ferrari'yi kim? Çağırın lan şunu. Bu Ferrari'yi kim park etmiş oraya? Ay dur.
Bırakalım ortaya gidelim ya. Boş ver.
Olmaz ya. Ondan sonra ben Frank bok gibi park edip çıkmış dedirttirmem arkadaşlarıma.
Mekan bizim değil mi? La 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 la.
Bak. Çarptım çırptım ama güzel de park ettim yani şimdi.
<laughs> Evet nokta.
<laughs> Abi oradan.
<laughs> Bak kapıyı açarken hiç dikkat etmiyor.
Hadi bakalım.
Gördün mü?
Ne dikkat edecek adam para gerçi bu şey ha 300 dolar da parası var herifin.
Ha.
Simon! Simon ben geldim dostum.
Hey, what's up, Simeon?
My dear boy, so good to see you.
Simeon.
So good.
Oo, seni görmek çok güzel.
Hold me.
Çok güzel.
Yeah, look, man.
Ha, sarıl bana
Oo biraz
Look, we've been working together for about a few months now, right?
dostum. Hey dur orada adamım diyor.
Which is why I am very honored to announce to you that you are Employee of the Month.
very honored.
Huh?
Haha,
Anyway,
Oo ayın çalış.
ayın elemanı
congratulations.
Abi Franklin'in bakışları da
olmuş.
Wasn't easy picking a winner.
hastayım ha. Böyle koyun gibi bakıyorum.
Yeah, me, Lamar, your nephew Sacha with the Twitch. Look, man, it's been a real honor, homie. But I gotta move forward in my life. It seems like all I do is let people tell me what to do, and I do it, and nothing changes.
Aa,
I tell you what,
Ay bu
evet bana
my boy, you tell me
işinden
söylediklerini
exactly what you want,
baymış.
yaptım yaptım ama yeter artık devam etmem lazım kariyerimde diyor.
and I will very carefully explain to you why it cannot be. What?
Yükselmek istiyor. Ne olursun ki burada yükselip?
Today is repossessing vehicles that fools have purchased at exorbitant interest
Bence işi bırakmaktan bahsediyor.
Kıdemli araba hırsızı.
rates. But tomorrow, together!
<laughs>
I never had a black son.
<laughs>
But if I did, I want him to be just like you.
Yalnız etkileme de enteresan.
Hiç kara oğlanım olmadı diyor.
Nah, nigga.
<laughs> Kara olan.
Ah!
<laughs>
Yo homie.
Hello,
What's up, Smitty?
What's up?
Lamar!
Come on lama.
What's up, What's up, then, homie?
What's up, dog?
Franklin here has been awarded
What's up dog?
Snoop Dogg.
Employee of the Month.
Hadi Lamar kızacak şimdi. Bu da çalışıyor bunu.
Aha.
You fucking with me, right?
Man, we both
Aa.
Yalnız
being fucked with, dog.
Man, knock it off, man.
zaten iki kişi çalışmıyor mu burada?
For real, after all the
<laughs> Ben onu anlamadım.
<laughs>
motherfucking work I put in, man.
Man, fuck this employee of the month shit, homie.
Bak işte diğeri kızdı zaten. Salak iki kişi çalışıyor zaten.
I'm sitting up here trying to get us.
What you mean, fuck this employee of the month shit, man? When there's some shit to be won, goddammit, I want it.
O o o o o o.
I don't give a fuck what it is. You know what I'm talking about? I take no
Ha?
Hadi birbirine düşürdü.
prisoners. I go hard doing this shit.
Yalnız Frank yani
Big dog, big nuts.
Eyvah eyvah.
affedersin de ağzına sıçacak şimdi.
When names is on the
Bak bak.
Eyvah eyvah bakışlara bak vallahi bakışlara bak.
motherfucking board, I want to see my name at the top of that motherfucking next to it. It needs to say,
<laughs> Simeon da sıçtı sıvayacak şimdi.
Maybe next month, huh?
man, fuck next month, Simeon.
<laughs>
What about
Oo.
Tüy dikiyor Simeon.
today? I demand a retrial.
Today is nothing, just a bike.
Bir sonraki ayda seni yapalım dedi.
Hasn't made the payment at all. Some kid at Vespucci Beach. His name is Esteban Jimenez.
Heh.
Evet
Is he in the gang?
Esteban Meksikalı.
Esteban Jimenez'e gidiyoruz sahilde.
Curiously enough, I did not inquire when he bought the bike.
Sahildeki biri
<laughs>
We got work to do, employee of the month.
<laughs> Frank kilitlendi yalnız.
Fuck you and come on.
Man, you was about a yes mouse ass nigga.
Birbirine düşürdü çocuklar ya.
Let's go to Vespucci.
Evet.
Magellan now.
Abi böyle şey olur mu ya? Böyle motivasyon olur mu?
And you still rolling with that old raggedy ass hair?
Salak. Ha, dur lan nereye gidiyoruz?
That country bumpkin shit is enough to get us shot right There.
Ha tamam.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make
Oo, arabamı hazırlam. Employee of the Month alınca bak arabayı da hazırlıyorlar.
Arabayı hazırlamış hemen valla.
sense.
Çekmiş kenara.
Lamar gel oğlum, gel gel,
Aha.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S.A.
bir seni ben bak gönlünü alacağım.
Evet.
Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Yeah, that was him.
Evet.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Yüzünde dövmesi olacak imiş.
Nigga, I don't give a shit. There's a reason Simeon pays a couple of mean-looking
Yüzünde dövmesi mi varmış?
Yüzünde
motherfuckers to come repo
Ben
dövmesi var imiş.
this shit.
okuyamıyorum. Burcu bana yardımcı olacak bu konularda.
We ain't Girl Scouts.
In your case, I ain't so sure about that.
Önemli noktaları vurgulamayı tercih ediyorum.
Man, step up, nigga. Of course this dude real. Who else gonna have to require surplus? What y'all?
Oo.
Who else gonna have to require surplus of paper and deficiency of brain cells? He just put a dub down on this bike.
Tabi tabi. Göreve ilişkin önemli kısımları Burcu'dan
20 G?
With a 3G note?
dinliyoruz.
Damn, that
Nasıl?
Yo.
motherfucker must be tricked out, dog.
Man, this whole setup designed to take drug money.
All right, man, look, we go in quiet.
Aa, uyuşturucu parası almak için düzenlenen bir şeymiş bu.
In and out, no fucking drama.
I'll try, homie, but I'm one loud,
Ne o?
Bu işte
dramatic, brash, crazy, greasy, shooting
Ha, uyuşturucu parası mı alacağız biz buradan?
uyuşturucu parası alacağız.
motherfucking cat type motherfucker.
Ha, ekmeğini çıkarıyor, taştan çıkarıyor.
Evet. Oo.
Love me for it, nigga.
Nasıl yaptım?
<laughs> That's right, homie.
Çok iyi, çok iyi.
Nothing but love, nigga.
Yol nerede baba?
Ha, bu arada bunların sohbette biraz daha düzeyli bir seviyeye gelmiş oldu.
That Simeon a funny dude, though. It's gonna be a shame when we get to book his ass and jack him for all this shit.
<laughs> Bunlar Simeon'un da arkasını kazıyor vallahi, ben sana söyleyeyim.
Evet.
Man, you's an uncoordinated motherfucker.
Ana.
Oho. Evet, sahile
Bike should be in one of the lockups
Nerede?
geldik.
down here.
Should be is the story of your life, asshole.
Hadi bakalım.
Lamar'ı takip ediyoruz.
Do as I do, nigga.
Ayın elemanı bizde ama...
<laughs> Lan tırmanayım diye bastım
Aa, <laughs> süper.
Think this crazy motherfucker wants something.
ben ya.
Hey, what's up, homie? You all right? No, wait, wait, wait from me!
Ne oluyor lan?
Work for Zappo agents?
Ne oluyor be? Ne bağırıyorsun adamım?
Yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga.
Ne oluyor lan?
Be cool, nigga.
Adam sarhoş sarhoş.
Zarhoşsan, zarhoşluğunu bil. Oğlum içmeyi bilmiyorsan içmeyeceksin.
Boş ver, boş ver.
Keep it moving, bitch.
Man, I don't like this shit one bit.
Abicim her şeye niye küfür?
Bunlar birbirlerine çok küfür ediyor ya.
<laughs> O ona sövüyor, bu buna bacısına sövüyor, o
Evet.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
onun anasını sövüyor.
Hiç.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Şunu şapka, vallahi döveceğim bunu.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid
Ben sinirlendim ya. Vurayım bir tane şuna.
Vurma vurma, böyle
ass?
This is a routine
Abi flip
anlaşıyormuş onlar.
lick, dog. Chill.
flop giymiş, bir de beyaz şey giymiş çorap.
Do them Vagos look routine? It's a shady ass alley.
Baksana tipe.
Shit, we in Vespucci Beach.
Senin var ya, yılın rüküşü seçtim Lamar.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a
Yılın krosu.
Lamar neydi, bir
difference.
Hey, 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 hold up.
tane basketçi vardı ya. Lamar Odamar mıydı?
It's in one of these lockup.
Bilmiyorum. Evet. Başlıyoruz garajları aramaya.
Garajı arayacağız. Hiç istifimi bozmam. Yavaş yavaş ararım.
Sakin sakin.
Man, ain't this about a bitch?
Aha, arkadan birileri geliyor ha.
Ain't no motherfucking bike in here, man.
Bak geldiler.
No shit, nigga.
Hola, amigos.
Hola man.
Hola, S.A.
We saw you trying to creep up in here, man.
Hola.
Yeah, you saw this motherfucker?
Oh.
Oh, shit!
Oho!
Ana.
Vamos! Fuck, fucking die,
Öldürdü adamı.
Bizde silah yok.
Everybody, come on!
Hey, nigga, I would've just
Ne yapacağız?
Abo.
got my ass beat over a fucking gunfight.
Man, stop being a pussy, nigga, and grab that
Oğlum bize de bir silah verseydi lan. Heh.
Pick up a weapon.
heat.
Anam anam.
Nerede silah?
Nerede?
Fuck, they must have heard some shit.
Move, man.
Senin şu anda hiç mi yok?
Find your bitch ass.
Hiç mi yok? Aha varmış.
Var var.
Up. Shit.
Geber.
Çok iyi.
Nerede başka adam?
Time to get shot.
Oh man.
Oo, tam 12'den. Aman tanrım.
Come on, bitches.
Boştan.
Just keep your head.
İyi iyi, mermi sıkıntımız yok, bir şeyimiz yok.
Fucking idiot.
Ne oldu? Vursana.
They got me pinned down. Shoot that gas can.
Silahın mermisi dolmuş. Oo!
Oo, abo.
Now look what you done gone and done. Follow me. Let's get through this.
Çok zevkli olacak bu oyun.
Somebody tell them niggas it's a legal repossession.
Şeyi, Lamar'ı takip et.
Tamam.
Flipping bricks is easier work, dog.
Girl, you got beat with an ugly stick. Up there, to the right.
Şuraya saklanayım da buradan sıkayım dur.
Yukarıdakini hallet diyor.
Up there, shoot that nigga.
Abi Taner'dekini aldı nişanı ya.
Bust his ass.
Bu da bir enteresan bir iş. Kafasına sıkayım.
Over there. They coming out
Nerede?
Evet.
that door.
Evet. Çarpışma devam ediyor.
Aha.
Ne oluyor?
Some more of them niggas.
Kaçıyor herif. Oo, bir şey döktü, patlayacak.
Fucking this pyromaniac motherfucker.
Ne oldu lan? Nerede?
Fucking dead. Get down, fool.
<laughs> Patladı.
You still breathing, homie?
You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Man, we only came in for a bite.
Haydi.
And that motherfucker is right there.
Takip et bakalım.
Hey, nigga, come here. We got your pink slip.
Hadi oğlum.
May as well get this shit done.
We really gonna repo after all this bullshit.
Şimdi arabayla mı?
Oo.
Şimdi arabayla takip edeceğiz ya. Ulan tuşlarına alışmak. Her oyunda tuş şeysi ya derdi.
Yaşlandık Burcu artık.
You crazy motherfucker. Why we have to cop all them feet? You was there too? Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I did.
Bir sürü adam öldürdük ha.
Yeah, but you started this shit, stupid. And watch that shit, homie.
Pardon. Ay kapalı sokağa girdik.
Man, you lost That's a monster fucking bike you riding, stupid.
Ay Allah kahretmesin.
Gitti gitti. You sure that get away? We going down, homie. He gonna pin us for all these bikes.
Çekil dayı.
Uçurdum.
Abi bir çekilin ya.
Nigga, I should punch your ass for kicking that shit off.
Çekilin lan.
Bike don't mean nothing, homie. Ah, ama yakalıyorduk ya.
Dur ya dur. Bir şey ettiremedim ya. Abi valla. Conan O'Brien gibiyim abi, beceriksiz.
Estağfurullah.
Retry. Abi bütün adamlar birden vurdu çıkmış şimdi.
Evet. Çok üzgünüm dostum. Nasıl?
İyice ev ortamı.
Let's get him.
Man, this is fucking
Heh.
İyi iyi iyi.
crazy.
Bak arabayı böyle bırak. <laughs> Bak bana dedi. Bu salak başka türlü beceremeyecek dedi. Lamar atla lan. Lamar. Hadi oğlum basar giderim vallahi hiç bakmam.
Koş koş koş.
You crazy motherfucker. Why we have to pop all them people?
Düz devam et.
You was there too.
Sol.
Correct me if I'm wrong, but you shot more of them than I
<laughs> Neye
Oo.
did.
çarptık ya?
Yeah, but you started this shit,
Bisikletli adama çarptın.
Yazık.
Sağ.
stupid.
Evet. Düz devam ediyorum.
Pop that fool. We need him on his ass so we can get what we came for.
Sağdan. Sağ.
Heh. Aslında bak ne kadar rahat.
He, önümüzde.
Bye-bye, asshole.
Ohohoho.
Dog, we gotta lay low.
<laughs>
Get the bike and meet me at the car wash on Innocence.
Abi çekil, motor bana lazım.
Oo, ezdi arabayı.
<laughs> Yalnız şey çok iyiydi herifi.
Şey, araba diyorum, bisikleti.
Herifi çok iyi. <laughs> Sıçtı ağzına.
<laughs> Araba şeysine, yıkayıcısına gitmek gerekiyormuş.
Ya çekil. Araba yıkayıcısına mı git diyor.
Evet.
Şimdi mi?
Car wash'a gidiyormuşuz şu an.
İyi de bu kar değil.
Evet, ben de o yüzden neyi wash edeceğiz anlamadım. Sağ.
Yo motherfucker İstanbul. İstanbul yo GTA EVOY EVOY. EVOY EVOY.
Sol.
Motoru sürmek kolay la.
Aman teyit geçti vallahi öyle.
<laughs> Allah kolay kolay da. Abi ben şuradan sıyrılayım. Kusuruma bakmayın siz.
Şunların ortasından geçsene.
Ay artık geçti vallahi. Hiç kendimi tehlikeye atamam. Hiç risk algım çok yüksek benim.
Sağ. Dön.
Şu adamı alayım mı dur? Lan.
Aa!
Tamam.
Heyecanlandım.
Yo. Come on, come on. Nerede? La salak salak yerden döndürtüyorsun beni.
Evet evet.
Bu GPS'te bir türlü gelişmedi. En kısa yerden sağ dönün. En uygun yerden geri dönün. Karboş.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
İçeri giriyoruz galiba.
You a psychopath. You done finally fucking lost it.
Nigga, that's that Apache blood in me, homie. You ain't lucky I ain't do a flying tomahawk and scalp they motherfucking ass.
Ne oluyor lan?
We can't repo the assets of a dead man, big sitting chief asshole.
Nigga, and we ain't going to neither, nigga. I'ma keep this motherfucker for myself. Tell Simeon we couldn't recover.
<laughs> Terlik mi o ya gerçekten?
You fucking tell him, you fucking moron.
İnanılır gibi değil.
Abi adam öldürdük. <laughs> Biz borcu yüzünden adam mı öldürdük?
Evet.
Mission passed motherfucker. %63'lerini tamamladık. Headshot hiç yok.
Arabamızın
Ha bizim arabayı buraya bırakmış.
evet kendini park etmesi güzel bir özellik.
Damn, I need a drink.
<laughs>
That's what I'm saying.
Neyse biraz takılalım o zaman.
Sen.
15 dakika olmuş. Biraz da free takılalım o zaman.
Tamam.
Şu bir etrafa bakalım neler var neler yok.
Bakalım bakalım.
Silahımız da var artık değil mi? Allah Allah, silahımızı geri mi aldılar?
Sadece belli anlarda mı kullanabiliyoruz?
Yo. O değil la. Heh. Oo, pump gun.
Pompi
Tamam. Silahımız ne alır ne olmaz dursun.
Böyle çatılardan zıplaya zıplaya geçebiliyor muyuz?
Şimdi bir şey göster. Bak bak zıplaya zıplaya gidebiliyorsun. Nasıl göstereyim bak. O ne lan? Yo dog. Lamar'dan mesela stretch it getting out Tommy. Stretch.
Vallahi anlamıyorum.
He's been almost gone. We gone holla at you dog. Stretch diye birisi var herhalde. O dışarı çıkıyormuş herhalde hapishaneden filan. Ha, e-mail var. Tanisha Marks. Bu kim ki lan? I don't know why I'm running. Trust me, no secret. I want to back together. I don't not know.
Aa, beraber olmak istiyormuş.
Aa, eski yavuklusu. İstemiyormuş. I don't know.
Neyi?
Not now diyor. Not ever. Hiçbir zaman seninle.
It's not because secretly I want to get back together.
İşte istemiyorum.
I don't not. Ha evet, istemiyormuş.
Ha, istemiyormuş. Aa, kardeşleriyle filan. Anam bunu şey yapmış ya kız. You will always be my friend. You know that but that it is. Tanisha bunu affedersin ne denir ona?
Terk etmiş.
Poşetlemiş. Poşetlemiş diyelim biz ona. Los Santos tamam.
Sepetlemiş.
Kontaklarda kim var? Deniz. Deniz kim ki ya? Downtown. Aa, şey taksi. Emergency. How? Lamar. Lamar.
Lamar az önceki.
Ha, az önceki de köpek resmi var onda.
Homie.
Ha, Tanisha'yı bir arayayım mı?
Ara bakalım ne çıkacak karşımıza.
Ne diyecek valla? Nathan Drake mi? Ha, bunlar bizim arkadaşlar. Tamam şeydeki. Tanisha'yı bir arayalım. Tanisha. Senin yüzünden derbeder oldum Tanisha.
<laughs> Damlarda geziyorum Tanisha.
This is Tanisha Jackson.
Tanisha atarım.
I guess I'm busy, so you know what to do.
Ha. Neyse. Sana şey damdan dama nasıl atlanıyor onu gösterecektim bak.
Evet. Biraz uzak bir dam değil. <laughs>
Oh, man.
<laughs> Nasıl atlan?
Serbest dalış.
<laughs> Bak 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 şimdi bak.
Oho!
<laughs> Neyse.
Ya yazık adama.
Şimdi biraz o zaman şunu bir dakika. Arabamızla biraz gezelim. Biraz şöyle etrafı gezelim değil mi?
Gezelim.
Bakalım neler yapabiliyoruz. Bu Los Santos'un en görülmemiş en arka sokaklarına gireceğim. Çekil lan.
Ha, sıfır kural.
Bu arabayı acaba... Tabii canım kural falan yok zaten de. Bu arabayı orada burada bıraksak garaja geliyor mu kendi acaba bu? Kara şimşek gibi lan valla. Aha burası ne ki? Şu karşısı.
Orası şey, Deniz Ticaret Ofisi.
Aa banka diyor ya. Maze Bank Arena.
O arenaymış.
Arena. Şöyle biz daha çok şey yerlerine gidelim.
Maze Bank.
Sayfiye yerlerine gidelim. Oha!
Oho!
Ne oldu lan?
Götürdün.
Güzelim araba.
Herhalde orada bir şey, kayamaya bir şey vardı.
Vallahi görmedim ben bir şey.
<laughs> Görmediğim belli oluyor.
Köprüye gideceğim ya, ne var? Köprü zevkimiz var bir. Köprü zevki ne ya?
Köprü geçmeyi bayılıyorum.
Abi bırak, arabanın şeyi kalmadı ya valla. O kim?
<laughs>
Unknown Down.
Oha, arabanın haline bak.
O çıkan ne ya, onu anlamadım. Arabanın arabalığı kalmadı zaten de. Ne kadar iyi araba sürdüğümü bilenler.
Kafası da gitti. Havalandırma yaptım.
Ya ben bunu bırak, ben şeyden korkuyorum. Bırakınca ne oluyor bunu acaba orada burada?
Bırak bir yere. Deneyelim. Denemeden bilemeyiz.
Tamam deneyelim, ondan sonra save edeyim. Bakalım nerede çıkacak. Şuraya ben park edeyim bunu. Heh.
<laughs> Oha!
<laughs> Nasıl?
Ölecek adam.
<laughs> Örümcek adam mı?
Ölecek, ölecek.
<laughs>
Aa, kanlar içinde kaldı.
Burası nereye gidiyor ya? Yo dog. Tanisha. Tanisha. Gecelere uyku uyuyamıyorum Tanisha. <laughs> İçim yanır, içim kanar. Tanisha. Nerede?
Baller gang recognize.
Ver lan şu arabayı. Neyse.
This is it.
Bu arada duyduğuma göre adamlarla konuşabiliyormuşuz şeyle, yayalarla. Mesela birine laf atalım.
Fuck was you thinking?
Niye konuşmuyor?
Ballers in your
Yeah.
Ha, şu köşedeki gençler son derece...
motherfucking mouth.
And people say I'm a disgrace to
Oo!
Heh.
society?
Adamlara sert, sağdakilere.
Heh.
Problem with me? Fuck off. Gone. Fuck off. Man, I'll fuck you up right now. We can get to it. Right now. Fight, fool!
Bunlar çok kalkıcı adamlar ya.
Gel lan, gel.
Allah.
Allah, ne oluyor lan?
Oo!
Oha! Ne oldu?
Aa!
Adam kalbini söktü bir kere de herhalde.
Ya. Hayır, çünkü sağa sola atlayıp zıplarken bizim canımız çok azaldı.
Ama sağa sola da mı atlamayak?
Atlama.
Neden? Ne zevki kaldı GTA dediğin ya?
Adam ama hadi duvara kafa attın, tamam.
He.
Hadi serbest dalış yaptın, ona da tamam.
Ama
Bari devam eden arabadan öyle atlama ya.
Franklin'in bir ruhu var. Bir deli dolu bir çocuk bu.
İşte hepsini böyle sırayla yapma. Bir tanesini yap sonra can al. Bir tanesini yap sonra can al.
Hi, this is Franklin and it is Jackass time.
Evet. Jackass.
Neyse, Allah'tan ölüp hastanede dirilebiliyoruz yani. Öyle bir dünyada geçiyor. Bakalım başka neler var.
Eksi 15 mi? Ha, ölünce para mı kaybediyorsun?
He, şey, hastane masrafı.
Ha, hastaneye gittiğin için.
15 dolara kaldırıyorlar ayağı adamı.
Şey tamamen sıfırı görünce ne oluyor?
What's the fucking issue?
Şu kadına bir laf atalım.
Chill out, chill out.
Bir şey olmuyor ya.
Hey, how you doing?
You gonna step up if you gonna wanna get wrecked.
Oo, kadından iyi tepki aldık.
What's that? Hey, you a fucking dead man.
Ne var lan? Ne oluyor lan?
Allah Allah.
Allah Allah, hasta mıdır nedir?
Stupid ass motherfucker.
Ne diyorsun lan sen? Gel lan buraya.
Yakarım bu gezegeni.
Gel lan buraya gel. Ah, al. Ne oldu lan? Konuşsana şimdi, konuş şimdi. Şimdi konuş.
Ama adamın arkasından gelip koydun.
Gel sen de gel lan. Gel lan. Gel. Ne oldu? Ne oldu şimdi, niye konuşmuyorsunuz? Şimdi niye konuşmuyorsun?
Aa.
Heh.
Şiddete hayır.
Konuşsana. Ay bir an kendimden geçmişim. Kötü bir şey yaptım mı ya?
Evet. Şiddete hayır diyorum ama sen
Kötü bir şey yaptım mı?
adam dövdü.
Allah, birisi ispiledi bizi. Sen mi ispiledin lan?
<laughs> Ah!
Anam polis miydi o?
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Siktir. Polis miydi o?
Aa! Evet, güvenlik görevlisi gibi bir şeydi.
Abi şuraya. Aha adam. <laughs> Bizimki.
Aa, örümcek adam oldu ha.
Spider-Man, Spider-Man, it's the time Spider-Man. Burası nereye gidiyor be?
Hastanenin içine gir.
Ne?
Gir gir hastanenin içine. Gir gir.
Şuradan girelim işte.
He işte.
Arkadan doktor gibi girsek yerler mi acaba? Spider-Man, Spider-Man. Aa, helikopter şeysi. Ah, helikopter olsaydı. Abi beni görmüyorlardı inşallah. Görmüyorlar Allah'tan.
Aha. Çok yakından geldi o ses. I'll get you.
Ben şuraya saklanayım da. Hey, geliyor herif.
Aa, yandın.
Lan saklan.
<laughs> Geliyor. Oho!
Ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Ne yapacaksın canavliyle? Abi yokum ben, yok. Yok yok.
O merdivenden inecek şimdi. İnmez mi?
Bilmiyorum ki. Heh, geçti. Şimdi tamam, kurtulduk. Ben gideyim de selam söyleyeyim.
<laughs> Bu ne? <laughs> Sevinç mi? <laughs>
Officer. Hi there officer. Nereye lan? <laughs> Gel buraya gel.
Ay bir merdivenden in.
Hey, what up, my nigga?
Hey, what up my man? Ah ya, şu helikopter olaydı iyiydi. Neyse şu herifi takip edelim. Bu biliyor gibi buralara.
<laughs>
İn in hadi. Heh.
Uhu.
Ne oldu, bir sıkıntı mı var? Burada bir şeyler olmuş.
Adamlar hala yatıyor.
911'ı arayalım dur. 911 arayalım. İki kişi var abla burada, ölmüş.
I did everything within my power.
Hello, this is 911.
Veriyorum, Cemil Topuzlu Caddesi.
What emergency service do you require?
<laughs>
Thank you. Paramedics are en route to your current location.
Tamam, ben şey görevimi yaptım, insanlık görevimi yaptım.
Kadının bakışını görüyor musun?
Dur bakayım.
Would you fuck off?
I'ma wash you up.
Lan polise sövdü ya.
<gasps> Ah! Ah çok ağzı bozuk bu adamın. Ah Franklin ah.
Franklin ağzı torba değil ki büzesin. Abi bunu açık bırakırsan.
Bin bakalım.
Kırmızı van. Yo.
Kapatacak mıydı?
Kapatalım mı?
Radyoyu kapatacak.
Ya biraz dırsın ya, aman copyright'ına başlarım ya. Biz zaten çok konuşuyoruz diye anlaşılmıyor galiba.
Yani yine de tedbirli olabiliriz tabii bence. Ama senin takdirin.
Çöp, bizim köpekle bir tanışamadık ya.
Köpek yok.
Niye?
Köpek bitmiş.
Köpek bitmiş.
Eto bitmiş.
Bum bum bum.
Eto bitmiş.
Yo. Yo dog. Ne yapalım? Sen söyle.
Tren gelir, hoş gelir.
<laughs> Vallahi ne oldu?
<laughs>
Atla lan, trene atla, trene atla.
Ay ay ay.
<laughs> Oha, fizik üstü.
<laughs>
Baksana araba da gitti ha. Baya fiziğe meydan okuyor.
Arabamız orada. Aa, yalnız çok güzel yapmışlar.
Bu hızla giden şeye, bu hızla giden trene atlanır mı ya? Nereye gidiyorsa gidelim bakalım ya.
O kadar filmler boşuna çekilmiyor demek ki.
Anam lan kafayı kafayı. Heh.
Au.
Bakalım nereye gidiyormuş ya. Şöyle bir takılalım değil mi?
Görelim.
Grafiti. Bedava.
Bir sonraki istasyon.
<laughs> Bornova. Lütfen dikkat. Kapılar olsa kapanacak. Ama kapı yok. Bilgeci o. Oo, Alsancak Limanı. Niye biz İzmir'den örnek veriyoruz ya?
Niye?
Gaziantep'te liman var da biz mi vermiyoruz? Gaziantep'te liman yok değil mi? <laughs> Ne var ya?
Aman tanrım.
Coğrafya bilgim çok zayıf. Ne var? Olamaz mı? Her insanın zayıf noktaları olabilir. Benimki de coğrafya. Bilmiyorum ne var haritam. Hiç benim harita bilgim yok. Bunu kaçırabiliyoruz mu acaba?
Yok artık.
Bilmiyorum ki. Bu nasıl bir şeymiş kardeş?
Çık bakalım üstüne.
Lan! Kafayı gözü yaracağız şimdi. Makinisti falan acaba ele geçirebiliyoruz mu ya?
Ay çarpıcı. Çarpmadı.
Abi tam herifin demek ki onu da düşünmüşler herhalde. Lan lan. O Moonwalk'ın kralı.
Aa, havada yürüyor. Oho.
Abi dur ya. <laughs> Nereye gidiyor en son bu ya? İlginç bir yer görürsen söyle de inelim.
Ya bunu bir ele geçirmeye çalışsaydık makinistin yerine, evet.
Bir daha deneyeyim mi? Ne?
Oho.
<laughs> Ne oldu ya?
<laughs>
Oğlum bu da bir şey ya. Tövbe tövbe, sara hastası gibi atıyor kendini yere ya.
Aa. Aa. Oyuncu, oyuncu.
<laughs> Allah Allah.
Aa! Allah Allah.
Yalnız bu şey trende bir sıkıntı var ya.
Neden?
Sürtünüyor şey çıkıyor.
Sağdan yürü. Sağdan ya da soldan.
Yok geçmiyor ya. Geçmiyor.
Ya. Ama çok heyecanlanmıştım.
Buradan sıkabilir miyim herife acaba?
Oh.
Lan! Abi çok kötü yerde indik ya. Kalk lan! Çok kötü yerde indik ya. Şöyle ben...
Bence biz bu trenden inelim.
Şuralarda. İniyorum ben, bu durakta iniyorum. Aa iyi lan. Bak güzel yere geldik. Tam dağ orman.
Etrafta hiçbir şey yok.
Araba maraba bir şey olacak. Şurayı gezelim mi ormanı? He?
Gezelim.
Heh. Bu ne ki? Su şeysi mi bu? Ne bu? La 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 la. Al sana Red Dead Redemption oynamıyorsun diyenlere gelsin. Ne oldu Burcu?
Yok yani buralarda nasıl bir atraksiyon bulacağımızı merak ediyorum.
Bir bakayım ya, ne bir şey, orman, yeşillik.
Evet.
Bak orada şey var. Elektrik trafoları var.
Evet.
Oo.
Highway. Otostop mu çekeceğiz?
I way to go. <laughs> Adam sapıttırdım yolda bak. Herif. Ha orada bir şey vardı. Su deposunda bir şey mi vardı ya? Yok. Her an sürprize gebe GTA, ben sana söyleyeyim. Şunun bari şey yapayım da. İneyim de araba mı çalayım?
E yani burada yapacak bir şeyimiz yok ki.
Ya dedim hayvan mayvan çıkar, ne bileyim ben. Hayvana dalarız. Lamar öldü lan herif. Lamar diyorum.
Dur dur, tren geliyor.
Kıpırdama tren.
Hey, let's do this motherfucker.
Bu da treni atar yaptı ha herif valla. Cesur adamsın ve selam Franklin.